Dostlar, bugünkü video konumuz kiralık otomobiller satın alınır mı? Gerçekten de bence çok sizi kâra geçirebilecek bilgiler içereceğini düşünüyorum bu videonun. Çünkü kiralık otomobillerle ilgili gerçekten farklı bir algı var ülkemizde. Şimdi öncelikle şundan başlayalım. Kiralık otomobil nedir? Kiralık otomobil uzun veya kısa dönemli şirketlerin kendi bünyesinde barındırdıkları otomobilleri size kullanmanız için verdiği otomobillerdir. Bu otomobilleri siz gündelik alabilirsiniz, uzun süreli alabilirsiniz, şahıs olarak alabilirsiniz, kurum veya kuruluşlar olarak alabilirsiniz. Kiralık otomobili satın almadaki en büyük detay, şahsa kiralanan otomobilleri mi alacaksınız, kurum, kuruluşlara kiralanan otomobilleri mi alacaksınız? Bugün kurumsal olarak, özellikle kurumsal olarak, yani kendi içerisinde demiyorum, bazı firmalar var mesela, adam kurumsal falan değil, yerel bir oluşum ama oldukça böyle ilkelerine sadık bir şekilde çalışabiliyor. Şahsen tanıyorsanız bir sıkıntı yok. Ama onun dışında kurumsal gibi çalışan yerler var. Ne yapıyor bu adamlar? Bu arabaları alıyorlar topluca 20 tane, 30 tane, 50 tane, 1000 tane, 10.000 tane. Bu otomobilleri topluca kiraya veriyorlar. Nasıl veriyorlar? İşte bugün mesela banka araçları. Atıyorum gittiniz Vakıfbank, Ziraat Bankası veya işte BİM'in araçları veya gidiyorsunuz bazen jandarmanın, polisin bile arabaları kiralık olabiliyor. Bu tarz otomobilleri bu tarz kurumlara veriyorlar. Şimdi siz kiralık otomobil aldığınızda alacağınız otomobilin ne amaçla kiraya verildiği, nereye kiraya verildiği, nasıl kullanıldığı, nerede kullanıldığını tespit etmeniz lazım. Bunları tespit ederseniz eğer alacağınız otomobilden ciddi karlı olabilirsiniz. Neden? Çünkü bu kiralık otomobiller belli müddet kullanıldıktan sonra mesela yerel kiralamacıların bazılarında düşük kilometrelerde, bazılarında daha yüksek kilometrelerde. Mesela bazı yerel kiralamacılarda 500 binde, 400 binde böyle Focus 1'ler, Focus 2'ler falan görürsünüz hala kullanılan. Ama genel olarak kurumsallarda, bazen de yerel kurumsallarda şunu görürsünüz abi. Adam 50 binde, 60 binde o otomobil eskimeden, yıpranmadan satar ve yenisini alır. Bazen 30 binde satar ve yenisini alır ve şöyledir. Mesela bir kurum kuruluş bir otomobili kiraladığında kaç tane otomobil kiraladı? İşte 3000 tane otomobil kiraladı. Bu otomobillerin içerisinden bazılarını çok kullanmayabilir. Nasıl kullanmayabilir? Yol yardım amacıyla bekletebilir. İkame araç amacıyla bekletebilir. Ne olur? İşte bir kurum müdürüne vermiştir arabayı. O arabaya bir arıza olduğunda, serviste kalması gerektiğinde, bir şey olduğunda hızlı temin için, hani onu gidip oradan alıp gelmek için, zaten uzun süreli olacaksa şirketler veriyor onun karşılığını ama veya servisler veriyor. Ama hızlı temin için, yani işte onu oradan alıp getirmek için ya da yolda kaldı, bir şey oldu, kendi aracımız olsun alalım getirelim ya ihtiyaç için kullandıkları, beklettikleri otomobiller oluyor. Bu otomobilleri denk getirirseniz inanılmaz karlısınız. Mesela işte tamamı 50 binde ama bir tanesi 10 binde olan araba var ya, o 10 binde olan araba az kullanılan araba. Şimdi bu tarz kurumsal kiralamacı yerlerden bu otomobilleri esnaflar satın alıyorlar. Toplu bir şekilde. 50 tane, 100 tane, 1000 tane, 3000 tane hepsini birden satın alıyorlar. Bunların eksperlerini yapıyorlar ve tek tek satıyorlar. Sistem şöyle istiyor.
Firma giriyor, 3000 tane bu arabayı alıyor. Bu 3000 tane arabayı Anadolu'nun farklı köşelerindeki esnaflara veya alıcılara dağıtıyor. Bu malzemeyi, ya parası da yani dağıtıyor dedim, parası da satıyor. Gidiyorlar bu arabaları alıyorlar. Peki esnaflar bu arabaları neden alıyorlar? Neden 20 tane 30 tane alıyorlar? Ya da o adam niye bu arabaların tamamını birden satın alıyor? Sebebi şu. Kurumsal olarak bu şekilde sıfır otomobilleri kiraya verdiklerinde o firmanın ne olsun mesela Renault'un otomobilleri, Renault'un gerçekten yetkili servisinde 2 sene 3 sene bakılıp binilen otomobiller oluyor bu otomobiller. Yani bugün kendinizi bir esnafın yerine koyun. Gidip ne ödüğü belirsiz bir kullanıcıdan, bu bende olabilir. Ben de ne ödüğü belirsiz bir kullanıcıyım. Arabayı nerede kullandığım belli değil. Bir otomobil alıp da onun peşinde koşacağım ama diyor adam. Ya şu çok satan bir araba. Zaten öyle olduğu için şirketler kullanıyor. Bu otomobilden giderim 10 tane alırım. 10 tane aldığım zaman ne olur? Bu arabaların 10 tanesinde servis kayıtları var. Bu arabayı bir şoför kullandığı için bir kurum müdürüne belki bir müdür yardımcısına belki sadece orada çalışan kişiye tahsisli bir araba olduğu için o kişi o arabanın her şeyinden sorumlu. Özellikle küçük illerde mesela işte nerede? Tapuda adam tapunun müdürünün arabası. Böyle bir arabaysa mesela çok mükemmel. Niye? Şoför o arabayı temiz tutmak zorunda. Şoför o arabaya düzgün binmek zorunda. Şoför o arabaya temiz davranmak, düzgün davranmak zorunda. Hani baktığınızda, düşündüğünüzde mantıken böyle. Şimdi bu tarz bir otomobili almak gerçekten çok avantajlı. Hatta ben öyle kiralık otomobiller görüyorum ki normal kullanıcının bindiğinden çok daha temiz binmiş. Adamın işi zaten şoförlük. O arabaya binen adamın işi zaten şoförlük. Yani o adamın ömrü, hayatı zaten otomobille geçiyor. O otomobil. Şimdi bu arabayı da zaten firmalar eskimeden satıp yenilediği için bunları kurumlara verdiğinde servis bakımını vermek zorunda olduğu için, öyle imzaladığı için ve bu arabaların tamamı servis bakımlı olduğu için. Düşünün, kendi otomobiliniz, yolda gidiyorsunuz, işte lastiğiniz patladı ya da arabanın şanzımanında bir şey oldu. Servis çok fazla fiyat çekecek diye dışarıdan çözmeye çalışırsınız, değil mi? Bu normal kullanıcının profildir. Ama kurumsal kiralamacılar böyle değil. Bu arabanın şanzımanı arızalandıysa götürüyor abi adam, serviste yaptırıyor ve kayıt oluşturuyor, kayıt açıyor. Arabanın geçmişi belli oluyor. Bu arabanın lastiği de patlasa, bu arabanın ne bileyim en ufak bir problemi bile olsa serviste kaydoluyor bu otomobil. Çünkü şoförleri alıyorlar, bu arabaları direkt servise götürüyorlar. Şimdi bu açıdan baktığım zaman kurumsal kiralamacıların sattıkları otomobillerden bir tanesini temin etmek, almak, özellikle düşük kilometreli ise, özellikle hangi kuruma verildiği belliyse. Şimdi mesela şöyle, emniyete verilen bir araba farklı. Dediğim gibi tapuya verilen bir araba farklı. Yani bu iki arabanın zorlanma derecesi, kullanımı farklı olabilir. O yüzden eğer geçmişini bilebiliyorsanız, bulabiliyorsanız veya satıcı size bunu anlatabiliyorsa bugün piyasadan 10 bin lira, 15 bin lira yerine göre ya da şöyle söyleyeyim %5 daha uygun otomobil alabilirsiniz kiralama çıkması otomobillerden. Bu da size kar sağlar. Her kiralama çıkması veya her şirket çıkması otomobil kötü diye bir şey yok.
Mesela benim 6000 kilometrede aldığım i20'm vardı. Bilirsiniz 2016 model olan. O araba şirket çıkmasıydı. Şirkette ama adam şirket üzerine almış KDV'den düşmek için. Eşi kullanmış. Zaten 1.4 otomatik i20 en dolusu. Şirket profiline uyumlu bir araba değil. Ben onu satarken bir abi vazgeçmişti şirket arabası diye. Ona da demiştim abi demiştim yani profil zaten bir şirkete uygun değil bir. Hani baktığın zaman. İkincisi zaten ben bu arabayı 6000'de aldım. Yani ne yapmış olabilir? Şirketteki adam 6000'deki bir araba ki baktırıp alıyorsun zaten arabayı. Mesela vazgeçmişti. Ben çok şaşırmıştım. O vazgeçtiğinde ona 90 işte bir 92'ye mi 93'e mi ne satmıştım. Sonrasında 96'ya falan satmıştım arabayı. Yani bir de ucuz veriyordum, uygun veriyordum arabayı. Uygun da olunca tabii adam birazcık herhalde belki ondan da işkillendi ama ben alacağım arabayı almak için uygun veriyordum onu. Çünkü alacağım arabayı uygun bulmuştum. Ben de birazcık öyle çok ille de kar edeyim falan diye bir niyetim olmaz. Hani baktığım zaman profil uygunsa ve tabii ki arabaya baktıracaksınız, ekspertini yaptıracaksınız. O konuda bir sıkıntı yok. Bir de şirketler bu otomobilleri satarken ihaleyle satıyor, onlar bir ekspertiz yapıyor. Esnaf aldıktan sonra bir ekspertiz yapıyor, sen alırken ekspertiz yapıyorsun. Hani böyle üst üste arabaya detaylı bir şekilde bakılmış oluyor. O yüzden bugün şirket çıkması otomobillerden veya işte kiralama çıkması otomobillerden çok korkmamanız gerektiği kanaatindeyim ve düşüncesindeyim. Bence karlı bir alışveriş olacaktır. Bugün dediğim gibi yani işte esnaflar bile o tarz otomobiller almak istiyor. Abi benden daha güvenli yani. Benim ne yaptığım belli değil ama sen düşün yani mesela kendini bir kurumda kuruluşta çalışırken düşün, arabaya bir şey oldu ne yapıyorsun? Götürüyorsun, servise yaptırıyorsun. Araba kiralık zaten kimse hesap sormuyor ki sana. Ne kadar para vereceğim derdi yok. İşte ne bileyim kuruma zarar verdin derdi yok. O yok bu yok. Arabayı kiralayan başkası, kullanan başkası. Her şey kayıt altında oluyor. Alırken de zaten bakıyorsun bu arabaya. Bakınca hakikaten bana çok mantıklı geliyor bu şekilde otomobil satın almak. Yani bununla ilgili iki kelime de olsa, iki kelam de olsa bir şey konuşmak istedim. Açıkçası bununla ilgili çok korkmanıza gerek yok. Bugün otomobil fiyatlarının tavan yaptığı bir dönemde en azından %5, %6 bu şekilde kar sağlayabilirsiniz arkadaşlar otomobil alırken. Biliyorsunuz ben sizin tarafınızdayım. Ne kadar uygun maliyette otomobil alırsanız, ne kadar keyifle binerseniz o kadar keyif alıyoruz. Durum bundan ibaret. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.